Selamlar dostlarım. Uzun bir aradan sonra tekrardan kutu açılımı videosu için karşınızdayım. Kutularım şekil A'da görüldüğü gibi toplamını hesaplamadım. Büyük ihtimal başlıkta göreceksiniz. Kısa tutmaya çalışacağım. Mümkün olduğunca yorumlarımı kutular açtıktan sonra yapmaya çalışacağım. kırk beş tane anahtarımız var. yirmi beş tane kutumuz var totalde. Bunu kırk beşe tamamlayalım. yirmi beş, otuz beş, kırk beş. Açtım mı tam açarım bari dedim. Ben bir serice mağazadan yirmi tane Hextech kutusunu alıp hemen geliyorum karşınıza. Kutularımız dengelendi. kırk beşe kırk beş oldu. Ortaya karışık salata gibi zaten. Usta işi, Prime vesaire. Prestij puanları da eğer ki prestij mağazası gelirse diye bir ara gelmişti. Prestij puanıyla kutu alabiliyorduk. Onun için saklıyorum. Eğer gelmezse buradan herhangi birisini alacağım. Kutu açılımımıza geçelim dilerseniz. Acaba hangisinden başlasam? Şu Hextech'leri bitireyim mi ya ilk başta? Bu arada şu yirmi altı tanesini totalde ben R P ile almış bulunmaktayım. on iki tanesini haftalık S aldığım zaman şampiyonlarda oradan gelen kutular. Bakalım önce bir emek Hextech sandıklarımızı açalım. otuz sekiz tane kutudan bir garanti en az on tane totem, simge çıkacak diyorum. Güzel bir şey çıkması ümidiyle. Oo, çok güzel çıktı ilk açılışta. Yani kötü. Olsun, bir tanesi Gladiator Draven'ımız bir tane gelmiş oldu yoktan yere. Oo, bu neymiş? Bu kostüm de kötü ama birleştirmeli kostüm geliyor en azından. Ulan kötü dedik. Bizi çok şaşırttı be. Şimdi bu iki tane güzel şeyden sonra bir başımız yok mu? Sorakan robotu mu varmış? Güzel, en azından şampiyon çıkmadı. Aa, şi. Çok güzel. Acaba şu R P'lerde mi X seksen alsam ya? Pulsefire Cutline. Güzel bence. Turuncu iyi, en azından şampiyon çıkmadı. Devam edelim. Aa, çom ağzım keyim ama ya. Cidden bekliyorduk zaten. Hadi. Pentakill Kayle. Bunun ikincisi mi? Üçüncü yeni serisi olsaydı daha iyi olurdu ama. Güzel olsun. Açıyoruz. Hüngür hüngür ağlıyorum koymuş şu an. Bu ifade bende vardı diye tahmin ediyorum ya. Vardı evet. Olan ifade çıktı. Çok iyi abi. Bu kostüm de var bende. Olsun. Birleştiririz. Uzay serverinin Twisted Fate. Yani güzel. Kötü. Libero Ramus. Bak bu kostüm güzel. Bu açılır. Top şeklinde yuvarlanıyordu sanırsam. Şimdi gelelim R P ile aldıklarımıza.
Umarım değer ya. Pişman olmam.
İnanılmaz. Harika bir başlangıç yaptık. Tarik mi la bu? Ne koyayım? Hop. Nam devam ediyoruz. Harika başlangıçta. Video çıkarsa ben diğer kutulara geçerim bu arada. Güzel kostüm. Eskilerden ama güzel kostüm.
Arcade serimizden devam ediyoruz. Arcade. Arcade Riven. Bugün niye konuşamıyorum ben ya? Şöyle kutup harekatçısı Gragas. Gragas'ta bir tane kostümü vardı. Dandikti bu. Açılır bu arada. Hop. Katliam filosu totemi. Helal. İyi bari teselli niyetine yüz elli turuncu öz verdi. Seriden devam edelim. Kalbim çok kırıldı şu an ya. Açalım bari, ne yapalım. Hop. Nothing Come as Real. Tipinde ayrı yok ki, bunu niye açayım ki ben? Ekleyelim. Hop. Güzel. Oo, bu kostüm gayet güzel. Ama kötü bir yanı var.
Maalesef bu bende var.
<laughs> Olsun. Ayrıştırırız en azından. Haydi şöyle yeni kostümlerden istiyorum ya. Sen zaten bizim uğurumuzsun. Totem uğurumuzsun Maokai'cim. Yani çıkmazsan olmuyor her videoda. Hop. Yani güzel. Denemez ama birleştiririz en azından. Hop. Kolada hesaplaşma totemi. Hmm. Totem zaten kullanmıyorum ya. Bir tane totemim var. Sürekli onu kullanıyorum. Güzel bir şey. Yabani Warwick. Hmm, bu sanırsam aynen hatıraymış. Kolada falan varken de bu kullanılmaz ya. Şampiyonlardan devam ediyoruz. Karanlık Güç Jace. Bu kostüm güzel bu arada, açılır ya. Şöyle bir totem yapalım. Hadi hadi cevher çık. Yorumsuz. Yani şu ana kadar fena gitmiyoruz aslında ama çok şey... Aa, güzel. Horoz nişanı totemi. Bu neymiş la, ilk defa gördüm. <laughs> Güzel. Güzel. Aslında şu totem yerine bir şey verseydi gayet güzel olurdu ya. Şampiyon. Devam edelim. Aa, çok iyi. Savaş makinesi Vel'Koz. Bu kostümü açarım ya. Ben de yeni çıkan kostümü vardı ama morumsu olan, ismini unuttum şu an. O kostüm açılır. Ultisi çok hoşuma gidiyor. Head of baş. Hop. Güzel. İdare eder yani. Tamam, şımarma yani, güzel dediysek. Hop. Çok iyi. Şampiyon. Hmm. Hmm, bilmiyorum açılır mı? Şimdi Yonca Yeşil'in Malphite'cığım var. Ona ayıp olmasın bunu açarsak. Hop. Şampiyon çıkmadı. Totem de çıkma yani. Totem de çıkma demeyi unutmuşuz. Totem ve şampiyon çıkmaz mısın lütfen? Totem, şampiyon ve bok gibi kostüm çıkmaz mısın lütfen? Beyefendi Gınar. Hmm. Kötü. Yeni kostüm istiyorum ben ya.
Yani işte. Yani. Olsun. Bu kostümü bedavaya aldık. Öyle varsayalım. Devam ediyoruz. Etmeseydik keşke ya. Hadi oğlum. Hayalet gelen Morgana. Bir yeni kostümlerden versene ya şöyle. Hiçlik getiren Alloy. Uy, bak bunu açarım işte. Alloy'da hiç kostümüm yok. Kozmi çıksaydı gerçi daha iyi olurdu ama. Kalbim kırıldı ya. üç tane kaldı. Hadi oğlum. Küfür edilmez ya. Buna küfür edersem kendim ayıp etmiş olurum. Güzel. Kalsın ganimetlerimde darcıyım. Hop. Kar tavşanı Nidalee. Nidalee'de de çok kostümüm var ama. Sonuncuyu güzel bir açılışla bitirelim. Kurduğum cümleye bak. Sonuncuyu güzel bir açılışla bitirelim. E bu cümlenin üstüne Aphelios tabi çıkar. Normal bence. Kaç şampiyon çıkmış buradan? yirmi beş tane kostüm çıkmış. sekiz tane şampiyon çıkmış. İfade, totem, cart cürt. Kaç tane açtık ki eksik kutusu ya? yirmi beş tane kostüm yani. Şunları merak ediyorum ya. İçinden güzel bir şey çıkmıyor diyorlar ama ifade mi çıkıyor? İyi. Zaten bedava gelmişti bunlar. Seni de açalım. Bu neymiş? Ateşli simgesi. Hmm, helal. Cadılar Meclisi'nden bir devam edelim ya. Hadi bismillah. Karnaval Anivia. Kötü. Maçası Ezreal. Çok kötü. İki götün üstüne bir güzel çıkar bence. Aa, çok iyi. Bu kostüm var bende ama olsun, birleştiririz. Oo, çok iyi, tamam. Bence gayet verimliydi ya bu. Hop. Vahşi Batılı İrelia açarım bunu bu arada. Çok sevdiğim bir kostüm. Ee, hop. Yıldız muhafızı Syndra. Hmm, güzel. Kötü. Şöyle yeni kostümlerden hiç çıkmıyor ya. Böyle bir kostüm mü varmış ben Mordekaiser'ın? Yani Koda'da da varken bu oynanmaz bence. Muhteşem Asa Nami. Yani kötü. Nami oynamam ki. Nami diye bir hero'nun varlığını şimdi öğrendim. Hmm, bilemedim. Bu kostüm var bende, güzel ama. İçerik olarak güzel çıktı. Ruh çiçeği Lili. Uuu, bu açılır bu arada ya. Sevdiğim bir kostüm. Oynamam ama kostüm bir kostüm benim hoşuma gidiyorsa oynamamama rağmen açarım. Hop. Yani kötü, sevmiyorum Lili'sini. Fırtına ejderi varken onu oynamam gerçekten. Tarık. Hadi şöyle yeni bir kostümlerden ver de. İ G K S. Siktir git K S.
Şöyle yapalım. Demirpul Shyvana. Hmm. Kostümün hayaliyle yanıp tutuşuyordum yıllarca. Hop. Ryzen mi çıktı ya? Bunları bir açalım bakalım. Müzelik Cho'Gath, bunu asarız ya. Yani isminde hayır yok ki, bunu ben açmam yani. Antik çağdan kalma bir Cho'Gath kostümü çıktı. Güzel. Hadi bundan da bir çanta kalabilirsek çok güzel olur. Kötü. S K T kostümlerini sevmiyorum ya ben. Bu güzel mi bilmiyorum ki. Neyse bakarız. İnceleriz oyun şeyinde. Kostümler bittiğinde. Hakem Katarina. Hmm. Ya hakemine vereceğine bana kraliçesini versene ya. Kostüm de var bende bu arada. Yine de güzel. Ben de olmamış gibi düşünecek olursak güzel kostüm. S S bilmem ne Singed kötü. Hadi oğlum. D J Sona. Güzel kostüm ama bende var. Olsun, ayrıştırırız. Güzel öz yapıyor. Bir çanta ver de. Uzay serüveni Kha'Zix. Bu kostüm de güzel. Kötü yanı bende olması. Hop. Aksakallı Ryze. Gandalf'a benziyor la adam. <laughs> Anlaşılan Ryze açtıracak kendini bu gidişle. Ninja Ramos ve sanırsam cevher mi verdi? Güzel. Şöyle bir devam edelim. İki tane Riven'ımız oldu. Güzel. Demirci Poppy. Ananı s**eyim. Bak bu kostümü gördükçe delleniyorum ben ha. Üç kostüm birleştirdiğimde vermişti. Bunun üstüne bir çanta atar ya. Hmm. Kırmızı ama bilmiyorum. Oynar mıyım? Cin miydi ne? Cin Tristana vardı bende. Şöyle devam edelim. Seni gidi fındık kıran. Tipe baksana oğlum. Bu ne amına koyayım. Braum'un çocuğu gibi. Yeniçeri ağası gibi la aynı. sekiz tane kaldı. Lagün ejderi Kaisa. Yeni kostüm olması nedeniyle sevinçliyim. Yani açarım bunu. Açılır. Şöyle devam edelim. Kanla Yasuo. Şöyle siktiri gittik. Z geldi. Kötü. Bir çanta atmadı ya. Aa, ağzım bal döküyor. Dino kadar. Güzel. İki tane şey oldu en azından. Belki bir tane de atar. Bir tane de atar dememin üstüne şş, sus bakayım diyen bir hemşire kalemiz çıktı. Ekleyelim bakayım ganimetlerimize. Hop. Hmm. Bu ne yalıyor la? <laughs> Şurada bir tanesi daha kalsın. Üç tane kalmış. Bunu ejder hakimi. Bence güzel bir şey çıkacak.
Neyse ya. Bu kostüm güzel ya. Malhazar'da iki tane bok gibi kostümü var. Vezir Malhazar'la. Bilmem bir şey Malhazar'dı. Onun yerine bu açılır bu arada. Güzel kostüm. Sevdiğim kostüm. Bu da kalsın. Bunlardan birer tane bırakacağım bu arada ya. Hatıra niyetine. Geldi. Prime kutusundan gelen kostüm kristallerini açmaya. Bakalım. Kanla Elias. Bende olan kostüm. Zaten güzel de değil. İkincisini açalım. Bu da var bende. Çok iyi abi. Bir daha açalım. Oh shit. Bak işte bu güzel. Bunu açılır abi. Güzel. Bu mor olandı değil mi? Evet. Harikasın Prime'cim. Diğer üç tanesi bok gibi çıksa da olur. Tabi çıkmasın da. Bana garan demeyin, sinirlerim çıkıyor. Şöyle güzellerinden bir tane daha verse. Shanghai parşömenleri Nico. Bu ne amına koyayım ya. Gözlere bak. Kötü ya. Kar, kış mucizesi var. Bunu açmam büyük ihtimal. Hadi sonuncudan güzel bir sürpriz de yolla bizi. Ee, neyse. Evet. Gelelim ustaşı sandıklara. Çok çektim bunlardan. Umarım bu seferki ustaşı sandıklarını yapan usta güzel. Anasını seviyordur da kendisine sövdürmez. Şöyle bir başlangıç açalım. Bak duydu ya beni şimdi. Açarım ya bunu. Bir tane Singed'in kostümü vardı, hiç beğenmiyordum. En azından ayıp olmasın diye bir tane verdi. Acaba geri kalanlar baş mı çıkacak? Yarı baş böyle. Başın yarısı şu an. En azından öz verdi. Açacak kostümler için açacağımız, açılacak kostümlerimiz için gerekli olan özü bu şekilde sağlamış bulunmaktayız. Heh, kurdum cümleyi, tamam. Hop. Aa, güzel kostüm. Açılır. Olaf'ta hiç kostümüm yok. Bunu beğendim. İki tane güzel kostüm çıktı. İnşallah totem vermez ya. Cevher mi verdi? Güzel. Üç tane cevherimiz oldu. Şöyle devam edecek olursak. Belalı Graves. Oğlum şunun bir tipe bakın. Bir de ismine bakın kostümün. Bunun neresi belalı? Belalım. Belalım neyse. Hadi üç tane kostümüm şeyimiz kaldı. Yonca yeşili Malphite. İşte bu be. Bunu arıyordum ben. Üstelik bende olan kostüm. Şimdi usta işinden bence bu çıkmamalı ya. Ya kim hatıra çerin yani, kusura bakmayın da. Neyse ya, daha fazla sitem etmek istemiyorum. Bende vardı kostüm zaten. Hop. Güzel, bin tane turuncu özümüz oldu totalde. Hadi ustam. Yaparsın be ustam. Hop. Tarih öncesi Enev ya. Harikasın. Kutularımız bitti mi ya?
Hmm, ne kalmış? C F L araca ustaçı sandık alsam mı ya? Zaten C F L olan şu kostümlerin ben hiçbirisini almayacağım için. Harcayayım ustaçı sandık, en azından üç tane daha kostüm açmış oluruz. Darius'un o kostümü güzeldi aslında. Hani ben zaten Yüce Kral'dan başkasıyla oynamıyorum açıkçası. Bir de düz sesiyle oynamış olsam Potanın Kralı'yla oynamış olurum zaten. Ah be ustam. Şöyle bir açalım. Güzel. Hmm, güzel. Nasus'ta da K dokuz Nasus'tan kurtulduk sonunda. Bu da açılır. İyi ki ayrıştırmışız. İyi ki'den sonra keşke mi diyoruz? Hextech Singed. Bu Hextech Singed şey değil değil mi? C F L'de alınanlardan değildir umarım. Bakalım. Sanmıyorum ya. O kadar boktan bir kostüm bunlarla alınmaz bence. Yak ya. İsmi Hextech sadece. Aynen. İki tane kaldı. Şöyle güzelinden. Oo, çok iyi. Queen'de de hiç kostümüm yok. Bu da açılır bu arada. İyi iyi. Bayağı verimli oldu bu cevherli aldıklarımız ya. Hop. Yapacak bir şey yok kardeşim ifadesi çıktı. Olsun. Yani şu an mutluyum. Mutluluğumu bozamaz kimse o iki tane güzel kostümden sonra. Bitirişi güzel yapalım ama. Neyse tamam. Şımardı ya. Ne kaldı? Cadılar Meclisi Soluk Baykuş Çantası. Açalım bakalım. Oo, bu kostüm güzel. Güzel ama Nuna'da da şimdi iki tane kostümüm var ya. Bunu açınca boşa gidiyor gibi hissediyorum ya. Ayda yılda bir oynuyorum zaten. Büyük ihtimal ayrıştırırım. O iki tane çıktı bundan. Keşke diğerinden çıksaydı ya. Kayle falan. Olsun. Hmm, yani. Neredesin sen? Şampiyona yüksek performans çantasını açalım. Kötü. Yani kötü. Oo, güzel. Bu açılır. Bir sayılısı bende bunlar içerisinde. Şunları da açsam mı ya? Hatıra diye sakladım ama açalım be. Madem bir kostüm açma videosu çekiyoruz. Belki güzel bir şey çıkacak. Leş. Hadi. Leş. Hadi oğlum. Leş. Ben böyle hatıranın hikayesini... Açılacak bir şeyimiz kalmadı. Sonuç olarak seksen beş tane kostümümüz olmuş. sekiz tane şampiyon çıkmış. dört ifade, beş totem, bir simge çıkmış. Şampiyonları geçelim. Şöyle seriden ben bir sizlere göstereyim. Hani yorumlarını siz belirtin. Bu kostüm güzel zaten. Sonra acı şeker fiddle. İşte şöyle şöyle şöyle. Zaten izlediniz. Bunların açılımını da hani çoğunu zaten birleştireceğim ben. Başka bir videoda yapmayı düşünüyorum. Çünkü bu videoyu çok uzatmak istemiyorum açıkçası.
Diğer videomuzda da bunların arasından açmamı tavsiye ettiğiniz varsa yorumlarda lütfen belirtin. Hani çünkü ben çoğunu sadeleştireceğim bu arada. Yani birleştireceğim bu arada. Burada açacaklarım arasında iki üç tane anca var. Sizce hangisini açmalıyım, hangisini açmamalıyım? Ha, ben de olan kostümleri de teker teker göstertmeyeyim. Zaten yorumlarda belirtirseniz eğer. Hani şunu aç dediğinizde o kostüm bende var zaten derim sizlere. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki kostüm birleştirme videomuzda görüşmek dileğiyle dostlarım. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.